Yani ben şimdi düğünü basmasam sen o pislik herifle evlenecek miydin yani?
Mecbur evlenecektim herhalde. Yani şimdi evli bir kadın olacaktım düşünsene.
Evli bir kadın olacaktım diyor ya.
Bu da kalmış elimde.
Evli bir kadın.
Ne yapayım Mecnun? Aa, hemen surat asma öyle. Biliyorsun kendim için değil, evler için.
Ev mi? Aa, tutturdun evde ev mi? Evde ev. Ya vallahi yemin ediyorum evlilik programındaki kadınlar gibi oldun ya. Seni acaba oraya mı yollasak? Bu kadar ev düşkünüysen. Sen bu kadar ev düşkünü bir kız değildin Leyla. Ah yaram da sızlıyor ya yemin ediyorum.
Aa, aa dediğin şeye bak ya. Aşk olsun ya. Ya sanki ben kendim için istiyordum onları ya. Üstüme mi yapacağım hepsini? Ben insanlar sokakta kalmasınlar diye o kadar uğraştım. Ya niye böyle yapıyorsun? Senin ağzından çıkanla kulağın duyduğunu tuttu. Ne? Ne dedim ben?
Bir sakin ol İsmail abi ya.
Ne oldu ya? Sen öyle şimdi dangıl dungul girince laf ondan oldu.
Dangıl dungul mu? Hey maşallah o neymiş öyle ya?
Çok acıyor mu yaran?
Yaram mı? Ee, yo acımıyor ya, iyiyim yani. Fazla bir şeyim yok. Ama eğer o kurşun bir santim daha de- derine girseymiş eğer o bütün böbreği parçalayacakmış. Böyle bütün iç organların falan bir delikten aynı delikten dışarı çıkacaklarmış. Böyle paramparça edecekmiş içini o.
Ay sus sus. Benim küçükken bir böyle oyuncak evim vardı kocaman. Onunla oynarken bir kere ayağım takıldı, düştüm. Böyle elim kanadı. Hatta şurada izi var.
Nasıl kızım? Bakayım. Ay yerim ben senin o elini ya.
Ama çok şey çok komikti. Böyle hatırlıyorum tepemde babam koştu, panik olmuşlar. Anneme işte hemen çabuk pamuk getir, kanı keselim dedi falan. Ben başladım ağlamaya. Ben elimi kesecekler <laughs> zannettim.
Gerçekten mi?
Çok salaktım, öyle bir panik olmuştum.
<laughs> Geri zekalı ya.
<laughs> Geldi aklıma.
<laughs> Ya buradan çıkınca nereye gitsek?
Bilmem. Havalar da ısındı aslında. Havuza gideriz.
Havuz mu? Denize mi gitsek?
Deniz daha bile güzel olur.
Evet. Menekşe'ye gidelim mi?
Gidelim Menekşe. Nereye? Menekşe nereye?
Ya da şey mi gitsek ya? Florya'ya gidelim.
Florya'da olur. Sen yüzüyordun değil mi?
Ay fok gibi yüzerim ben ya. Yemin ediyorum. Şey, Florya'da çok güzel plaj var. Böyle halk plajı var. Bayılırsın oraya var ya. Görmeni istediğim çok güzel yerler var orada.
Hı.
Leyla. Çok güzelsin ya.
Sen de çok güzelsin.
Ay.
İsmail abi. İsmail abi.
Hop.
İsmail abi Allah aşkına kurban olayım. Horluyorsun.
He.
Horluyorsun İsmail abi.
Sus.
Horluyorsun, horluyorsun.
Uyu, baygınım, baygınım ya.
Anladım da odada öküz bağırıyor sandım ya.
Tamam, hadi ben kaçtım.